Selam gençler, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar neler yapıyoruz? Daha geçmeden önce işte <laughs> şöyle birkaç muhabbet edeyim size. Şimdi arkadaşlar ben kanalımın ritüelini bozmadım. 1,5 senede bir video atma ritüeli vardı ve ben onu gene bozmadım. Tam 1,5 sene sonra sizlere bir video daha atma kararı aldım. Açıklamasını falan ben zaten diğer önceki videoda yapmıştım. Abi ben öyle diğerleri gibi hani atıyorum her hafta çarşamba günü ya hatta hani her haftanın 3 günü video çeker atarım diye bir düşünce değilim arkadaşlar ben. At 1,5 senede bir geçsin abi, ne uğraşıyorsun anasını satayım. Neyse, bugün elimde Afox Radeon RX 5500 XT 8 GB'lık ekran kartımız var. Başta Türkiye'de ilk yazmamın nedeni şu, yani tabii ki de AMD Radeon 5500 XT 8 GB'lık ekran kartı daha önce hani herhangi bir YouTuber tarafından tanıtıldı ama hani Gigabyte'ın, MSI'ın, Asus'un, hani XFX'in bu şekil modeller tanıtıldı. Şimdi ben Afox modeliyle bunu tanıtmak istedim size. Neden? Neden? Çünkü bu diğerlerine göre biraz daha böyle maddiyattan hani biraz daha diğerlerine göre düşük fiyat açısından. O yüzden ben bunu tanıtmak istedim ama herhangi bir tabii sizde bilginiz varsa bilirsiniz hani herhangi bir modeller arasında performans değişikliği yok. Niye? Çünkü hepsi AMD Radeon yani 5500 XT 8 GB versiyona bağlı. Sadece işte markalar kendi soğutucularını, kendi tasarımlarını yapıp piyasaya öyle sunuyorlar. Kutuyu ben daha önce açtım. Baktım içinden tasarımında hiçbir sıkıntı yok. Birkaç tane oyun denedim burada kendi bilgisayarımda. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Hani soğutma performansı olsun, tasarım olsun gayet güzel, şık bir görüntüsü var ayrıca. İsterseniz arkadaşlar kutu açılımına geçelim. Daha sonra oyun performanslarına bakalım. Şöyle güzel bir ortam hazırladım. Buraya masa falan getirdim. Bence gayet güzel durdu. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte kutu açılımı yapalım. Kutumuz şu şekilde geliyor bize. Ben bunu resimde gördüğüm zaman daha küçük beklerdim ama kutu beklediğimden daha büyük geldi. Onu söyleyeyim ilk başta. Bir ekran kartımı şöyle ufak bir kere daha tanıtayım ben size. Afox RX 5500 XT 8 GB GDDR6 128 bit <clears throat> özellikli bir ekran kartımız var arkadaşlar karşımıza. Şimdi ekran kartımızı açalım. Şu şekilde yandan açılıyor. Kutu açılımını beraber yapalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Yani ekran kartımızın kutusu bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle bir kapağı var. Kapağını da kaldıralım ve karşımıza ekran kartımız çıkıyor zaten. Şu şekilde bir süngere sarmışlar. Şu kutuyu şöyle biraz uzaklaştırmak istiyorum ben. Hemen şöyle içinden çıkartalım. Hop. Evet. Gördüğünüz gibi o meşhur ekran kartı poşetimiz karşımızda. Hemen ekran kartımızı alalım içinden. Şöyle yavaş bir şekilde kutuda poşeti atalım. Şöyle arkasında kırmızı bir tane ped koymuşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran kartımız bu şekilde. Kutu açılımını yaptık. İki fanlı Modeli gördüğünüz gibi arka plan fırçalanmış metal bir şekilde yapmışlar bunu da. Tasarım açısından bence hiç zayıf değil Afox. Gayet güzel bir ekran kartı tasarımı yapmış buraya. Fotoğrafını falan zaten ben paylaşırım. Performansını dediğim gibi ben daha önce denemiştim. Yani çok güzel bir performansı var. Şimdi ben bundan bir önceki bilgisayarım benim hani çok çok eski bir bilgisayar. Yani öyle yeni nesil oyunları falan da oynayamıyordum. Bırak hani eski nesil oyunları böyle yüksek ayarlarda bile oynayamıyordum ben. Hani o bilgisayardan bu bilgisayara atlamak gerçekten bana böyle hani şey gibi geldi. Hani sobalı evden doğalgazlı eve geçersin ya. İşte aynen o şekilde geldi arkadaşlar. İsterseniz daha fazla bekletmeden oyun performansına geçelim ekran kartımızın. Evet arkadaşlar, şu anda Valorant'tayız. Hadi bakalım size. Çok güzel. Ufak tefek şöyle bakayım. Şu an 320 FPS'lerde falanız. Bu arada Valorant en yüksek ayarlarda oynuyorum. Onu da bir yerde size hemen göstereceğim. Hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi. Açık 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 açık. Grafik kalitesine bakalım hemen şöyle. Full yüksekteyiz gördüğünüz gibi. VSync ve vinyet kapalı. Açık açık gördüğünüz gibi yani görüntü ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Yüksek ve <clears throat> yani en yüksek ayarlarda şu an oynayabiliyoruz diyebilirim size. En yüksek ayarlarda aldığımız FPS'i 370, 340, yani 300, hadi biz ona 300 diyelim. Ortalama 300 şeklinde gidip geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel FPS'lerimiz var. Çok güzel adam öldürdük lan bu arada. Ekran kartı sıcaklığımız %81 derece. Garip bir şekilde. Yok pardon. <laughs> Sıcaklığımız %47 gerçekten. Ama ben dedim 80 ne alaka diyorum sıcaklık olarak ya. %81'ini kullanıyoruz. Sıcaklığımız %47 ekran kartımızın, işlemcimizin sıcaklığı 54. Kullanım oranı ise %73-74 civarı bir şey arkadaşlar. Hiçbir şey yani şu an 10 numara. Hiçbir şekilde darboğaz yok. 10 numara oyunumuzu oynuyoruz. FPS'imiz güzel, ayarlarımız yüksek. Yani arkadaşlar anlayacağınız Valorant'ta akıyoruz. Çok güzel adam aldı. Hadi bir kere daha öl. Çok güzel, bunu aldık.
Evet arkadaşlar, öldük. Bu kadarlık yeter diyelim biz. İsterseniz diğer oyuna G Ç hadi geçelim. Of be. Sen ne diyorsun ya? Çok güzel. Ulan dur. Burayı güzel bitirmem lazım. Burayı güzel bitirmem lazım. Çok güzeliz lan. Ulan son elma ne var ama nasıl oynadık ha? Sağda da var. Evet arkadaşlar, oyuna girdik şu anda. Gördüğünüz gibi 60 FPS'lerde en yüksek ayarlarda oynayabiliyoruz. Ekran kartımıza bakacak olursak 48 derece. Ekran kartımızın %60'ını kadar kullanıyoruz. İşlemcimiz 55 derece. 66'sını kadar kullanıyoruz. Onun dışında RAM'imizin 7 GB'ını kadar kullanıyoruz ve 61 FPS gayet güzel bir şekilde alıyoruz. Şu görevi geçelim. Daha sonra diğer oyuna geçeriz arkadaşlar. Bu arada bir bomba ihbarı varmış. Şimdi ne oluyor burada abi? Evet, bomba şurada. Tamam, bombayı gördü. Bombayı imha etti. Ne diyor yani? Pick up bomba diyor. Bombayı aldık. Sırtladık. Lan ne yapıyorsun? Nasıl siktir? Koş. Bomba bu arada zamanla hep dışarı atmamız lazım bombayı, değil mi? Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Hemen şöyle. Hemen şöyle. Hemen şöyle. Hop. Geldik buraya. Ve bombayı attık. Çok güzel bir şekilde şehrimize bir bomba saldırısından kurtardık arkadaşlar. Her şeyi gösterdim zaten. FPS değerleri olsun. Sıcaklıklarımız olsun. RX 5500 8 GB ekran kartımızın bize verdiği değerler bu şekilde arkadaşlar. Hadi isterseniz diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, Assassin's Creed Odyssey'e girdim. Şu anda ilk gözlerimden dile getirmek istersem ekran kartımın sesini böyle hafiften duymaya başladım diyebilirim. Çünkü hani biliyorsunuzdur, Assassin's Creed Odyssey yüksek performans isteyen bir oyun. Şöyle hemen bir yanımıza atımızı çağıralım. Siz sol taraftan değerlere bakabilirsiniz. Ben fazla bakamıyorum, dediğim gibi oyuna odaklanıyorum her seferinde. Şurada bir düşman varmış, paralı asker. Bu paralı askerleri de biz öldüremiyoruz. Niye? Çünkü aşırı zorlar. Ya şöyle bir şey yapsak şimdi mesela. Atı şuraya park etsek, tamam mı? Şöyle bir arkasından yavaş yavaş gitsek ve indirsek. Nasıl? Tamam, görmedin, görmedin. Ya nasıl görüyorsun? Abi bu arada oyun efsane bir şey ya. Grafiklerine bayılıyorum şu oyunun ya. Şimdi bizim okumuz var değil mi?
Nugut nasıl geliyor? Kaç şundan. Oğlum bunlar aşırı zor ya. Ölmüyor, şuna bak. Hayır, sen bu adamı ne yapabilirsin yani? Şuna bak, öldürdü beni. 2-3 tane ok attı, öldürdü beni. İşlemcimiz 55 derece, %66 bir kullanım var. Çok çok iyi. Ekran kartımızı darboğaz yaptırmıyor. Aldığımız FPS'te gördüğünüz gibi 84, 86. Daha az önce bir yüzleri falan görmüştük. Yani çok güzel. En yüksek ayarlarda şu grafikleri, şu performansı bize verebiliyor. Ha bu arada şöyle hemen ben size bir ayarlarımızı, grafik ayarlarımızı göstermek istiyorum. Grafikler özel gördüğünüz gibi. Uyarlanabilir kalite kapalı. Niye kapalı ben de bilmiyorum şahsen. Düzgünleştirme yüksek, gölgeler yüksek, çevre detayları yüksek, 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 yüksek. Karakter aşırı yüksek, yüksek, yüksek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en son ayarlardayız. Full yüksek ayarlardayız. Aldığımız FPS ise 80 FPS rahat bir şekilde alıyoruz. Oyunumuzda çok akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Assassin's Creed Odyssey'nin istatistikleri de bu şekildeydi. İsterseniz diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Battlefield 1'de bir hata verdi. Oyuna giriş yapamadım ben. Onun için dedim Mafia 2 gireyim madem. Şimdi Mafia 2'ye girdim. Bir de burada FPS testlerine bakabiliriz arkadaşlar. Mafia 2 bu arada en yüksek ayarlardayım. Size şöyle gösterebilirim onu. Görüntü ayarlarımız yüksek 1920x1080p, tam ekran açık, dikey senkronizasyon açık, aydınlatma 3. seviyede, keskinliği yumuşatma, bunu açalım abi, niye açmıyorsak, açık, eş yönsüz süzme 16x, yüksek, açık, yüksek. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu bize verdi. Gene yüksek ayarlardayız. Değerlerimize hemen şöyle bir göz gezdirelim arkadaşlar. Ekran kartımız şu an 48 derecede %60'lık bir kullanımı var. İşlemcimiz 55 derecede %66'lık bir kullanım var. Çok iyi. Herhangi bir şekilde darboğaz marboğaz yok. Bunu belirteyim. 7 GB'lık bir RAM kullanımımız var. Ve aldığımız FPS ise 60 FPS, yani çok rahat, akıcı bir şekilde Mafia 2 yüksek ayarlarda oynayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde gayet akıcı bir şekilde oynuyoruz şu anda. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bundan sonra da daha böyle tanıtım videoları falan gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin bunları. Ya bu sadece ekran kartıyla beraber almadım zaten. Ben bir kasa hazır sistem olarak aldım ben bu bilgisayarı. Diğer parçaların da tanıtımlarını çekebilirim. Zaten aşağı yorum kısmına yazarım ben. Hangi parçanın tanıtımını istiyorsanız bana bu videonun altına yorumlarda yazarsanız eğer, bir sonraki videom o sizin yazdığınız özellikle parçayla, birleşenle alakalı olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Görüşürüz. Bir like'ınızı, bir abonenizi alırım. Gerçekten atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın.